Bu Mert'in aldığı yılbaşı küresi. Çok güzel değil mi arkadaşlar?
Temiz temiz olan bir dünyada.
Şuradan. Bakın mısırımız var. Biri cheesecake almış. Bu da Erdoğan. Çek şuradan. Baklava var oğlum. Biri baklava getirmiş lan. Arkadaşlar bir böyle mercimek. Buna koyayım hoca geldi. Şimdi arkadaşlar bilgi yarışmacının kameramanlığını yapacak. Yapacağız. Şimdi arkadaşlar e, Nilüfer Kayak Merkezi'ne gideceğiz. Üstümde body var, altında da bir tane tight var. Ee, üzerime de şunu atacağım. Check it. Bunu. Ben üşüyeceğimi pek sanmıyorum. Şimdi tamam arkadaşlar, her şey okey.
Silo yanlış oda.
Arkadaşlar bir türlü kalkamadık tamam. Bir sürü sorunlar oldu.
Yani kırk beş geçiyor.
Kalkamadık.
Normalde yirmi geç kalkacaktık.
Aslan hocamı gördünüz değil mi?
Bıraktık okumayı.
Benim ismimi Altıntaş da yazmışlar.
Şimdi okuyacak.
Ver gazetesi.
Şimdi Erdoğan'dan simit aldık arkadaşlar. Açsana kanka, açamadım. Bak enerjim yerine geldi. Oh yeah. Oh yeah. En sevdiğimiz. Oh yeah. Arkadaşlar altımızı sıçıyoruz. Ayakkabı çok kayıyor. Şimdi tuvalete falan gireceğiz. Bu da Meryem, bu da kayaklarımız. Geç. Ay. Ayakkabı kalk. Ben kayacağım bak eminim. Yok, kamera gitmiş. Oğlum kamera yok. Ananı satayım. Arkadaşlar tuvalete gidiyoruz. Çık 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 çık. Şimdi e, kayak merkezine gideceğiz. Çok gideceğimiz bir yer değil. Bir daha da gelmeyi pek düşünmüyoruz çünkü yani kaydık, çok saçmaydı. Hatta düştük, birine çarptık da ama sorun yok, burada da çanta var. Arkadaşlar çok yorulduk. İçecek falan içeceğiz. Öyle. Ay ay ay, bu da Erdoğan, bizim kızakları taşıyoruz. <laughs> Bayağı bir her taraf falan yani, her taraf kar. Şimdi telesejimize girdik.
Ya ben yükseklik korkum vardı ya. Ben sizin gazınıza gelip nasıl bindim, böyle bir aptallık yaptım ya.
<laughs> Oy çok güzel. Nereye?
Bismillahirrahmanirrahim.
Acı.
Ananı sikeyim, biri düştü. Bağırma, bağırma. Biri düştü.
Kimse düşmedi, sen mal mısın? Kanka korkuyorum, beni niye buluyorsun?
Videoya gir. Girdin mi?
Girmeyeceğim.
Devam çektim. Bağırma. Bağırmayın darlarak gibi be ya. Allah Allah.
Yok hiç. Arkadaşlar şimdi yemek yiyeceğiz. Sucuk ekmek. Ama çok uzakta yiyeceğiz. Bu Erdem ne biçim yürüyor?
Siz mal gibi ayakkabı giyip gelirseniz
Ben ayakkabı giymedim, çizme giydim.
onu da kayıyor ki gerizekalı.
Evet, onunla da kayıyor.
Al, al.
Neyse, şarjım çok az. Videonun sonuna kadar yetmeyebilir. O yüzden şimdi kapatıyorum. Hadi öptüm, bye bye. Ayşe Erdoğan.
Ha atmasın ya.
Atarsan seni abilere söylerim. Salak. Ben mi bulaştım?
Bunları çek bunları.
Şimdi gizli gizli otobüste yemek yemek yasaklanmadı. Biz Ena'ya gidiyoruz. Herkes dışarıda. Şimdi hayrımızı aldık. Otobüse geri gidiyoruz. Ay kedi. Hayrımızı aldık. Erdoğan gel sana. Şimdi ne oldu biliyor musunuz? Ben normalde karne almaya gitmeyecektim. Hazırlandım bu arada. Karne almaya gitmeyecektim. Ee, müdüre fotoğrafları falan atmayı unutmuşum. Onun için okula gelmem gerekti. Kenan Hoca aradı. Müdür aradı. Ozan'dan da Süleyman Hoca konuştu. Ozan da aradı. Ümit Hoca da yazmış. Yani çok önemli biri olduğumu anlıyorum. Yeni mi anladınız? Şimdi okulumuza geldik. Ee, fotoğrafları flash aktarıyoruz. Meryem de yanımızda. Merhaba demek ister misin?
Hayır.
Her neyse. Kenancığım bugün beni uyandırdı. Çok şükür. <laughs> Keşke hep böyle olsa.
Hemen koyacak şimdi.
Öyle arkadaşlar.
İki tane kopya almışsın.
Saçımı...
Tüm kopyaları almışsın.
Tamam, onları sonra sileriz. Saçımı düzleştirdim. Bugün saçımın ne kadar fazla uzadığını görebiliyorsunuz. Ay harbiden çok uzamış.
Diyorum ya.
Oo! Ortaokulda saçım benim burama geliyor. Ay ortaokulda demişim. dokuzuncu sınıfta kanka benim burama geliyordu ve saçım full yanıktı arkadaşlar. Çok zorbalanıyordum. O yüzden biraz anksiyete problemim falan var ve bu gerçek bir şey.
Hmm.
Hala anksiyetem var. Bunu aşamadım. Psikoloğa gidecek param da yok. İşte Meryem beni eğitiyor öyle işte anksiyeteni falan ya. Onu.
Bence senden daha çok var.
Meryem'de benden birazcık daha çok var arkadaşlar. Hayır, seni zorbalayan da olmadı. Sen niye böylesin?
Git.
Ne yapıyorsun? Şimdi arkadaşlar karnelerimizi aldık. Ee, buradan eve gideceğim. Ya da Mert'le buluşacağım, bilmiyorum. Vlogum bitiyor. Saçım em, garip oldu biraz. Düz olduğu için şu an bayağı bir garip oldu. Yani normalde kıvırcık saçla yapma direkt şöyle duran bir şeydi normalde ama her neyse. Vlog bitti. Ee, size ne yaptığımı anlattım. Video çektiğimden beri şu kolumun şurasını gram hissetmiyorum. Full böyle tuttuğum için olabilir. Her neyse. Ee, kayak merkezine gittik. Fotoğraf, video falan her şey çektim. Karnımı aldım mis gibi. Bu kadardı. Bayağı eğlendik arkadaşlarla. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle bir gündü işte. Böyle bir haftaydı. Görüşürüz.